Herkese tekrardan merhaba. Öğle arasına hoş geldiniz. E, bugünkü konuğumuz okulumuz Din Kültürü Öğretmeni Yücel Sağlam. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim Allah'a şükür. Nasılsınız?
Biz de iyiyiz hocam.
Allah daha iyi etsin inşallah.
<laughs> İnşallah. Hocam başlamadan önce bize biraz kendinizden bahsetmek ister misiniz?
Kendimi bahsetmek istersem, eee, kendim doğma büyüme Hendekliyim.
Hı.
Sakarya Hendekliyim. Eee, bin dokuz yüz seksen sekiz doğumluyum. Eee, İlkokul ve ortaokulu kendi köyümde okudum. Daha sonra ortaokul taşımalı. Sonra İmam Hatip Lisesi'nde yurtta kaldım. Sonra bir İzmir serüvenim oldu bir yıl. Eee, sonra yatay geçti, Sakarya'ya geçtim ve Sakarya'da üniversiteyi bitirdim. Eee, genel olarak karakter olarak bahsedecek olursam tabii Laz olduğum için, kendim köken olarak Tonyalı olduğum için biraz agresiflik vardı ama e, branşım dolayısıyla biraz törpülendi sanki.
<laughs> Ben de Tonyalıyım hocam.
Yani art-, artık o kadar sert mizaçlı biri değilim. Arkadaşlar da öyle biliyorlar diye tahmin ediyorum.
Değilsiniz hocam.
Sporu severim. Spor yapmayı, özellikle futbol.
Ya futbol.
Evet, birazcık da voleybol. Onun dışında çok sporla böyle farklı bir aktivite olarak yapmıyorum ama futbol hala devam ediyorum. Her ne kadar sakatlıklar yaşasam da futbol oynamaya devam ediyorum.
Tutku hocam.
Evet, vazgeçemiyorum.
Peki. Hocam Ramazan ayını da girdik. O yüzden sizi çağırdık. Okulda hocam küçük çaplı bir Nihat Hatipoğlu oldunuz. <laughs> O yüzden.
Küçük çaplı demeyelim de okulun Nihat Hatipoğlu olduk, evet.
Evet oldunuz hocam.
Yani bu arada tabii kendisine saygısızlık olmasın da hani sorulan sorular bakımından biraz o, o hale çevrildik.
Evet. Oruç. Tamam. Hocam <clears throat> orucun amacı nedir? İslam dini bize neden oruç tutmamızı emreder? İlk sorumuz.
Şimdi e, baktığım zaman Allah'ın emrettiği her ibadette, her emirde bir sebep var. Bir amaç var, bir gaye var. Şimdi nasıl ki namazda bir planlama varsa, zekatta yardımlaşma varsa orucun da bir sebebi var. Orucun en temel sebebi hani e, toplumda en çok kullanılan kavram empati diyebiliriz ama biz bunu açıklamaya çalışırsak yani aç kalanların halini anlamaya çalışmak aslında en temel sebep.
Hı
Tabi bu yeterli mi değil. Yine ona benzer denk sebep olarak şunu görebiliriz. Hani insanın nefis terbiyesi.
hı.
Yani insan oruçluyken hani önünde yemekler varken e, ya da hayatta normal yaşarken e, yiyebilecekken ya da herhangi bir şey yapabilecekken, örnek evliyken eşiyle yan yana durabilecekken bu konulara biraz daha titiz olması gerekmesi gerektiğini tavsiye ediyor. Hani diyor ki yapabilirsin ama yapma. Kendini kontrol et. Yemek yiyebilirsin ama yeme. Gücün var ama yapma.
Hı hı. Evet.
Bu nedir? Hani oruçluyken baktığımız zaman hani e, oruçtan çıktığımızda bile bakıyoruz ki mesela ilk bayram günleri yerken acaba yine oruçlu muyum diye kendimizi kontrol ediyoruz.
Hı hı. Evet, evet. Evet.
Hani bu aslında kendimizi bir nebze e, terbiyelediğimizi, e, törpülediğimizi gösteriyor. Ama tabii bunu derken empati kurmaya çalışıyoruz. Amaç bu ama baktığımız zaman insanlar bu amaca hizmet ediyorlar mı?
Hı hı.
Çok edemiyorlar diye görüyoruz.
Evet.
Yani bakıyoruz e, sahura kalkıyor, her türlü şeyi yemeye, yemeye çalışıyor. Hani tıka basa dolduruyor midesini.
Tatlı.
Yani sonra İftara, şey, iftara hazırlık yapıyor. Yine her türlü yiyeceği, her türlü.
Evet.
Mesela bakıyorsun çarşıya gidiyor, markete gidiyor. Aç ya, her şeyi almaya kalkışıyor.
Hepsini de ye- yenmiyor sonra bir de hocam.
Evet, yiyemiyor. Bir de bu hani empati kurmak, işte nefsini törpülemek derken israfa kalkışıyoruz.
İsraf. Hı hı.
Yani sofraya koyulan her yemeği yiyebiliyoruz mu? Yiyemiyoruz. Sonra ne oluyor? Sahurda yiyemiyoruz, kahvaltı yiyoruz vesaire vesaire. Bir daha iftarda yeni yemek yapmaya çalışıyoruz. Bu sefer ne oluyor? Aslında amacın dışına çıkmış oluyor ve israf yapıyoruz.
Evet.
Ama tabii şunu da eklemek lazım. Bütün ibadetlerin aslında en temeli Allah'ın rızasını ve hoşnutluğunu kazanmak. Yani bu konuda ekstra bir hadis-i şerif söyleyecek olsam Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, hani Allah-u Teala'nın e, kutsi hadisleri vardı. Bu konuda diyor ki e, benim kullarım diğer bütün ibadetleri kendisi için yapar. Orucu ise benim için tutar.
Evet.
O yüzden orucun ecri yani karşılığını ben vereceğim diyor. O yüzden bu gibi sebepten dolayı biz oruç tutmamıza emredilmiştir.
Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Peki Kur'an-ı Kerim'de orucun yeri nasıl hocam? Oruç ibadeti hangi surede ve nasıl geçiyor?
Orucu bakacak olursak en geniş kapsamlı e, Bakara suresine geçer.
Hı hı.
yüz seksen üçüncü ayet, yüz seksen dört, yüz seksen beş, yüz seksen yedinci ayettir. Burada yüz seksen üçüncü ayete baktığımız zaman diyor ki biz de orucu size farz kıldık diyor.
Hı hı.
Daha öncekileri farz kıldığımız gibi. Yani burada işte bazıları oruç tutma konusunda hani e, kaçamak yapmaya çalışıyorlar.
Hastayım tutum.
Biz hastayım, yorgunum, çalışıyorum gibi ama Allah-u Teala ayetinde farz kıldım diyorsa açık kapı bırakmamış demektir. Açık kapıları zaten sorduğunuzda hangi durumlarda oruç tutulmaz ya da bozulur gibi şeyleri konuşacağız ama Allah-u Teala bunu her mükellefe, her sorumluya mecbur kılmıştır.
Hı hı.
Yani tutmamız gerekiyor. Çünkü kütübe diyor, yazdım diyor. Yani yazıldı diyor. Size yazıldı bu. Emir.
Teşekkür ederiz hocam. Peki e, niyet neden bu kadar önemli hocam? Oruç ibadeti de niyet ne? Niyet ne demek?
Şimdi Peygamber Efendimiz hadis-i şerifinde buyuruyor ki ameller niyetlere göredir.
Hı hı.
Şimdi ben niyet ederken, tabii niyetin de çeşitleri var burada da, e, niyet ederken oruç tutmaya niyet etmediysem aç kalmaya mı niyet ediyorum mesela?
Evet.
Ya da diyet yapmaya mı niyet ediyorum? Niçin ben aç kalıyorum? Bunu bildirmek gerekiyor. Yani bunu göstermek gerekiyor. Ben bunun için.
Senin niyet, senin
Evet. Ve e, niyette tabii şöyle sorunlar var. Ve yeni zamanda çok fazla karşılaştım ve okulda da belki beraber konuşmuşuzdur. Bazı niyet çeşitlerinden bahsediyorlar. E, ülkemiz genelinde bilmeyen ama aslında çok bildiğini düşünen insan çok fazla.
Hı hı.
E, niyet dediğimiz şey en bildiğimiz, en genel olarak niyet etmek. Niyetim Allah rızası için oruç tutmaya ve duasıyla beraber sahurda yaptığımız niyettir. Ama bunun dışında sahura kalkmamız, yani oruç tutacağım düşüncesiyle sahur yemeğini yememiz bile niyettir. Bunu da geçtim. Sahura kalktım ya da kalkamadım. Gece yatarken bile olsa. Hatta niyetin aslı şöyle alimlere göre e, bir önceki gün güneş battıktan sonra niyet edebilirsin sonraki gün için. Nedir? Ben sonraki gün yarın orucumu tutacağım.
Hı hı.
Bunu dersek Bundan sonra bozmamak gerekiyor.
Sonra bozulmuyor.
Tabi geçerli sebepler hariç. O yüzden niyet ettim Allah rızası için oruç tutmaya ya da oruç tutacağım sahura kalktım ya da sahura kalktım ya da kalkmadım, kalkmasam dahi oruç tutacağım diye düşüncesiyle hani o güne hazırlık yapmak bir niyettir.
Hı hı. Peki hocam sabah kalktık diyelim, işte bugün boğazım ağrıyor. Öğleye kadar yemeyeyim bakayım oluyor mu? Oldu tutarım. Oluyor mu hocam?
Evet ya şimdi e, İslam o kadar hani İslam o kadar geniş bir din ki ve o kadar çok insan buna mensup ki çok fazla görüşler var.
Hı hı.
Bu konuda mesela Şafiilik mezhebine göre, Hanefilik mezhebine ya diğer mezheplere göre farklı görüşler olabilir.
Hı hı.
Ama burada en temel şey e, imsak vaktine kadar niyet etmek gerekiyor. Ya bazı fa- e, Hanifi alimleri ise diyor ki o gün öğlen vaktine güneş tepeye çıkıncaya kadar edilebilir.
Hı hı.
Ama en uygunu, en güzeli imsak vaktine kadar etmektir.
Evet.
Şafilerin bazıları e, gün içinde orucu bozacak bir durum yapmadığımız sürece gün içinde herhangi bir saatte yapabiliriz diyor ama yine onların ortak görüşü Hanefilerin görüşüne benzer şekilde en ideali, en uygunu, en makbul olanı imsak vaktine kadar niyet etmektir.
Hı hı.
Yani en azından düşüncesini aklımızdan geçirmektir.
Tamam hocam, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Peki hocam, e, bu soru kesin gelmemiştir size. <laughs> Hocam <laughs> yok, çok popüler bir soru, o yüzden söyledim.
Olabilir. Hmm.
Hocam orucu bozan bozmayan durumlarla ilgili.
Ya orucu bozan bozmayan durumlara baktığımız zaman e, zaten orucun aslında biz konuya başlarken bunu yapsak daha güzel olur. Orucun tanımı var.
Evet.
Yani oruç nedir? Oruç imsak vaktinden iftar vaktine kadar yemeden, içmeden ve cinsel birlikten uzak durmaktır.
Hı hı.
Yani orucu en temelde ne bozar demektir o zaman? Yemek bozar, yiyecekleri bozar, içecekleri bozar ve cinsel birliktelik bozar.
Hı hı.
Tabi bu yemekler, içeceklere biraz farklı konular olduğu için çok fazla soru geliyor. Ya da insan örneğin diş fırçalamak vesaire gibi, sakız çiğnemek gibi ya da örneğin yanlışlıkla yemek yedim gibi şeyler orucu bozar mı bozmaz mı durumları var.
Evet, evet.
İnsanın yanılarak yani hatayen yemek yemesi orucunu bozmaz. Ee, insanın yani kendi bünyesinden rahatsızlığından dolayı gelen kusmuk miktarına bakılmaksızın bozmaz.
Hı hı.
Bozar diyenler var. İşte ağız dolusu gelse bozar diyenler vesaire.
Hı hı.
Yani bunu tekrar tekrar baktığımda kendinden gelen kusmuk her ne kadar olursa olsun orucu bozmaz. Bunun bir miktarını yutsak bile yine bozmaz. Ama ben rahatsızım, midem rahatsız ki böyle tanıdığım insanlar var. Hani rahatsızken bir şekilde kusması gerekiyor yoksa bu hastalık daha da ileriye gidiyor.
Hı hı. Evet.
Bunu ne yapması gerekiyor? Bir şekilde hani biz belki e, bazıları bununla midesi bulanabilir ama parmak atmak dediğim bir şey var.
Hı hı.
Bununla beraber kusmayı getirirse o orucu bozar. Tabi burada en çok, en popüler, en yaygın sorulardan bir tanesi diş fırçalamak orucu bozar mı?
E, bunu inceledim ben. E, baktım, defalarca baktım. Tabii okulda derse girdiğimiz için sorular çok fazla geldiği için e, macunla fırçalamak şüpheli gözüküyor.
Evet.
Tabii nasıl şüpheli gözüküyor? Diyor ki diş fırçalarken ya da ağzımızı çalarken, çalkalarken ya da abdest alırken boğaza kaçırmamak gerekiyor.
Evet.
Diş fırçalarken o diş macununa çözülebilen maddeler olabilir. Ve biz bunları tükürük yoluyla yutabiliriz.
Tadını da alıyoruz zaten.
Yani tadını aldık yuttuk demek anlamına tam olarak gelmiyor ama yutabilme ihtimalimiz var mı?
Hı hı.
Her zaman var. Bozar mı? Kesin bozma, bozar demiyorum ama bozma ihtimali yüksek. Bu yüzden ne yapmak lazım? İftardan sonra ya da imsaktan hemen önce dişlerimizi fırçalamak lazım. Ha oldu ki işte bazen alışkanlığı vardır. E, bir miktar uyuduktan sonra tekrar dişlerini fırçalamak isterler. Onlara yapması gereken şey macunsuz sadece fırçayla fırçalarsa, fırçalarsa çok güzel olur. Ama illa macun kullanacaksa da yani tedbiren çok az ve çok dikkatli olması gerekiyor.
Peki hocam, teşekkür ederiz. Hocam
Başka tabii orucu bozmakla alakalı başka sorular da gelebilir. Yani aklına gelirse sorabilirsin.
şu an yok. Sonlara doğru belki hocam.
Tamam. Tamam.
Peki hocam <clears throat> oruçluyken nelere dikkat etmeliyiz? Nasıl davranmalıyız?
Evet, şimdi Peygamber Efendimiz diyor ki oruçluyken yalan söyleyen bir insanın aç kalmasına Allah'ın ihtiyacı yok.
Yani.
Yani bu ne demek oluyor ki Bakara suresinde geçiyor bunlar. Oruçluyken şunlara şunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yani aslında hayatta yapacağımız her türlü kötülüğün hepsini oruçta daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Yani şöyle düşünelim. Gençliğin çok fazla yaygın, gençlikte çok yaygın olan bir şey küfretmek.
Evet.
Ya da insanların çok basit bir şekilde yaptığı yalan söylemek. Ya da olmazsa olmaz dedikleri insanların dedikodu yapmak. Bunlar orucu bozar mı? Bozmaz. Ama şöyle bir şey, sen bunları yapa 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 yapa.
Günah, sevap.
Çünkü Allah sana ne diyor? Nefsini terbiye et diyor.
Hı hı.
Ama sen nefsini terbiye etmiyorsun, küfrediyorsun, ee, yalan söylüyorsun, gıybet yapıyorsun. Orucun bozuldu mu?
Bozulma.
Bozulmadı ama sevabından da bir şey kalmadı sana.
Hatta biraz günah da.
Sana ne kaldı? Eksik kaldı. Yani boşu boşuna aç kalmış oldun.
Evet.
O yüzden. Ha, bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim. Ee, günümüz sorularından bir tanesi şuydu, niyetle alakalı.
Hı.
E işte yeni bir öğrencimin sorduğu bir soru vardı. Dedi ki hocam ben sahurda kalktım. Biraz rahatsızdım. Babam bana dedi ki sen niyet etme. Sabah kalkarsın. Oruç tutabilirsen tutarsın. Tutamazsan niyet etmedim dersin ve bozarsın. Yine bu konuda da çok araştırma yaptım. Ve diyor ki bir insan niyet etmediyse, hani böyle şüphede bıraktıysa o gün aç kalsa bile orucu uygun olmaz. Yani tutmuş sayılmaz. O da boşu boşuna aç kalmış olur.
Sahurda yediyse hocam o geçiyor mu?
Yeme sebebine bağlı. Şimdi örnek veriyorum, bir arkadaş kalkmıştır. Aile zoruyla kalkmıştır.
Yemek yemiştir. Ama aklında oruç tutmak var mıdır yok mudur?
Yok diyelim.
Yok diyelim, o zaman orucu kabul olmaz. Zaten çünkü niyet etmemiş.
Tamam. Evet.
Bir kere en başta en temel şart niyeti yapmamış.
Tamam. Teşekkür ederiz hocam. Peki hocam, insanlar fitre ve fidyeyi çok karıştırıyor. Tabii biraz da benzer kelimeler olduğu için bu ikisi arasındaki farkları öğrenebilir miyiz?
Evet. Biraz da yabancı kavramlar olduğu için, yani Türkçe yabancı kavramlar olduğu için.
Evet evet, Arapça zaten.
Şimdi fitre ve fidye, fidyeden tabii akla başka şeyler geliyor da fidyenin en temelinde Ramazan'la alakalı kavrama baktığımız zaman onu inceleyeceğiz.
Evet. Hı hı.
Daha öncesinde fitreye bir bakalım.
Tamam.
Fitre dediğimiz şey aslında diğer adıyla fıtır sadakası.
Hı hı.
Bu fıtır sadakası vacip bir ibadettir. Vacip. Yani bu e, vacip denince bazılarına şöyle geliyor. Farz değilse çok önemli değil. Öyle değil aslında. Farz değil ama vacip, bunu da Allah emrediyor. O zaman ne yapmak lazım? Peygamberimiz sünnetinden daha çok dikkat etmek gerekiyor buna. Çünkü Allah emretmiş. Ne yapmaktır peki fitre vermek ya da fıtır sadakası? Ramazan, e, Ramazan'ın birinci günden itibaren Ramazan bayramı sabahına kadar hanedeki kişi sayısı adedince. Örnek veriyorum, bu yıl e, Diyanet İşleri'nin belirlediği fitre miktarı bir kişinin yüz seksen T L. Diyelim ki dört kişilik bir aile yüz seksen T L'yi her kişi için verecek.
Hı hı.
Ve Ramazan'da sadece, sadece bir defaya mahsus verecek. İlk günde verebilir, bayram sabahına kadar da verebilir.
Sorun.
Ama bayram sabahının geciktirilmesi bazı mezheplere göre haram, mekruh olabilir.
Tamam.
Yani uygun değildir. Yani o Ramazan'ın e, maneviyatını yaşayalım diye Ramazan'da verilmesi gerekiyor. dört kişilik bir aile ne kadar verecek? dört çarpı yüz seksen, yedi yüz yirmi T L. Yani yüz T L civarı bir şey vermesi gerekiyor ihtiyaç sahibine. Ama tabii daha fazlasını verebilir mi? Gönlüne koparsa verebilir. Bu minimum miktar.
Hı hı.
Yani kişi başı yüz seksen T L minimum miktar olarak verebilir. Daha fazlasını vermek isterse verebilir. Burada başka bir soru şöyle geliyor. Peki ben daha fazla verdim ve bunu kaç kişiye vereyim? Hani bir kişiye mi vereyim?
Bir kişiye mi daha falan?
Beş kişiye mi vereyim?
Hı hı.
Burada uygun olan şey, hani tabii dağıtabilmek, çok daha fazla insana ulaşabilmek da, tabii ki güzel ama dağıttığım zaman çok bir şey kalmazsa, hani diyelim ki yedi yüz yirmi T L verecek bu arkadaş. on kişiye dağıttı. yetmiş T L. Çok bir anlam olmaz. O yüzden mümkün olunca karşı tarafa fayda sağlayacak miktarda vermek uygun.
Evet.
İkinci kavram fidye. Fidye ile fitreyi karıştırıyorlar. İnsanlar burada fidyeyi de bir de çıkış kapısı olarak bakıyorlar.
Hı hı.
Ee, ne diye düşünüyorlar? Ben e, acıkıyorum, ben susuyorum, ben çalışıyorum, yoruluyorum. Ben oruç tutmayayım, tutmadığım için fidye vereyim. Fidye böyle bir kavram değil. Fidye dediğimiz şey bir Müslüman, bir mümin kardeşimiz e, Ramazan'da, yani farz olan Ramazan orucunda kalktı ama tutamıyor. Nasıl tutamıyor? Bu arkadaş rahatsız. Burada rahatsızlığına bakılıyor. Bu rahatsızlık geçme ihtimali var mı?
Geçme ihtimali varsa bu arkadaş fidye vermeyecek. Ne yapacak? İyileşmeyi bekleyecek. E hocam on sene sürecek. on seneyi de bekleyecek. E ama ölürse o bekliyor çünkü. Uygun olan zaten Allah'ın emrettiği bu. Ama bu arkadaş öyle bir arkadaş ki yani doktora gitti. E, yani bu işin uzmanları dedi ki sen oruç tutmaman gerekiyor hayatın boyunca. Örneğin ileri derece şeker hastaları gibi. İnsülin iğnesi kullanması gerekiyor. Bunlar ne yapması gerekiyor? Bunlar her Ramazan'da tutamadığı gün kadar. Hani burada hani aile bireyi kadardı ya. Bu kendisi için her gün için yüz seksen T L vermesi gerekiyor. En az. Yani bu sene yirmi dokuz günü yirmi dokuz çarpı yüz seksen T L vermesi gerekiyor. Düzelme ihtimali varsa tekrar söylüyorum bunu yapması gerekmiyor. Tam bekleyecek iyileşmeyi.
Tamam. Tamam hocam. Hocam teravih namazı dinimizdeki yerini
Teravih namazı
ve farz mı?
evet tabii ki farz değil.
Evet.
İlk olarak onunla başlayacaktım. Yani insanlar e, bazen e, sünnetleri farzdan öne geçiriyorlar.
Evet.
E, teravih namazında bu konuda insanlar hatta teravih namazına gitmeyenler hakkında bazen arkalarında konuşabiliyorlar. Bunlar uygun olmayan şeyler. Ki Peygamber Efendimiz de e, teravih namazı için bazen e, mescide gitmemiştir. Gitmeme sebebi tabii önemli.
Hı hı.
Teravih namazı sünnet-i müekkede bir namaz. Yani Peygamber Efendimiz mümkün olduğunca kılmış. Yani kaçırmamaya çalışmış. Ve cemaatle kılınan bir namaz. Peygamber Efendimiz bunu ilk zamanlar e, mümkün olduğunca cemaatle mescidde kılmaya çalışmış. Ama bakmış ki insanlar buna o kadar önem vermişler ki farz namazlardan bile değerli kılmaya başlamışlar. Yani farz yerine koymaya başlamışlar. Peygamber Efendimiz de böyle kendisinin tavsiye ettiği namazları, kuvvetli bir namaz yani müekkede bir namaz olsa bile ne yapmış? Ya da müekket bir e, ibadet bile olsa yani sünnet bile olsa ne yapmış? E, bazen cemaatle beraber yapmamış bu işi. Bazen tek başına yapmış.
Farz olmasını göstermek.
O yüzden ne yapmak gerekiyor? Bunu mümkün olunca yerine getirmek gerekiyor. Ama sünnet olduğuna bilmek gerekiyor. E ben cemaate katılamadım, evde kılabilir miyim? Sünnet olduğu için evde tek başına kılabilirsin. Farzını ayırmak için Peygamber Efendimiz ne yapmış? Evde kendisi de kılmış.
Teşekkür ederiz hocam.
Sünnet-i müekkede bir namaz.
Peki hocam son sorumuz bu.
Tabii.
Ee, Kadir Gecesi çok faziletli olduğu söyleniyor. Ve bu gece nasıl geçirmemiz gerekiyor hocam?
Yani şimdi burada e, evet çok önemli bir gece.
Bu kadar önemli bir gece.
E, niye önemli bir gece? Ya da önemli olduğunu nereden anlıyoruz?
Hı hı.
E, Bismillahirrahmanirrahim. Kadir Suresinde Allahu Teala diyor ki biz onu diyor o gecede indirdik. Neyden bahsediyor? Kur'an-ı Kerim'den. Yani o gece indirilmeye başlanmıştır Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim bizim hayat rehberimiz. Yani her şeyimiz. E, kılavuzumuz. Bu ne zaman indirilmeye başlanmış? Kadir Gecesi'nde. Yeterince önem atfediliyor mu buraya? Yani burada e, vurguda bulunuyor mu?
Hı hı.
Bulunuyor. Önem vermemiz gerekiyor. Surenin devamında diyor ki o gece nedir ki diyor, biliyor musun? Yani o gecenin hakkında bahsederken şöyle diyor. Bin aydan daha hayırlıdır.
Evet.
Yani bin ay, bin aya vurgu yaptığımızda burada yıla olarak hesapladığımızda yaklaşık olarak seksen yıl yapıyor.
Evet.
Yani sadece bir gece seksen yıla eş değer denk geliyor. Şimdi böyle bir geceyi seksen yıl bir insan hani yaşayacağı garanti mi?
Değil.
Değil. Peki böyle bir geceye ulaşırsak, bunu Allah'ın istediği şekilde en güzel tövbeyle, istiğfarla, ibadetle geçirirsek seksen yılının karşı, karşılığını alma ihtimalimiz varken ne yapmamız gerekiyor? Yani normal zamanlara çok daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet, evet.
Çünkü seksen yıl karşılığını alacağız. Hani ne diyelim, e, işimiz çıktı ya da unutkanlığımıza denk geldi ya da önemsemedik. Ne yaptık biz? Yerine getirmedik bu ibadetleri. Böyle bir zaman yakaladık. Kazalarımız varsa, e, hatalarımız varsa bu akşam en güzel şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Kaçırmamak gerekiyor.
Peki hocam, teşekkür ederiz. Bu kadardı.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.